Dur şimdi başla. Kim yapıyor öyle? Baba. Nasıl yapıyor? Bir daha göster. Yap bakayım bir daha bir daha. Baban ne yapıyor? <laughs> Babanı yapıyor nasıl? <yapıyor. gülüyor> Neman nasıl yapıyor? <laughs> <Yani gö> <laughs> ben tamam. bir şeyler. O bir ne yapıyor ne yapıyor? Harikasın ya böyle. Harikasın da nasıl kızdı geçen hafta o zaman? Numan çikolataya! Teyze çarşı. Teyze çikolataya! Sen de Öldüreceğim. Ama, ama telefon ona sonra telefon açıyor ona. Nasıl diyor ona telefonda? Ne? Telefon. Hatta sus. Ne? Atarsın. ne, atarsın. ne Telefonu kes sen. Kes. Kes. Attırıyorsun. Attırıyorsun. Seninle de geçecek. Şey <laughs> Attırıyorsun ne oldu? <değil> ne mana <mi? gülüyor> da söyle, söyle anlamadım şimdi. Şey